Merhabalar, ben Emre. Java G U I eğitim setimiz devam ediyor. E, bu dersimizde e, try catch konusunu göreceğiz. Try catch nedir? Hemen bir örnek üzerinde bakalım. E, bu örneğimizde ben e, soru cevap şeklinde bir örnek yapacağım. E, şöyle buraya Türkiye'nin diyeceğim. Türkiye'nin kaç bölgesi vardır? Böyle bir e, soru soralım. Bu soruya e, arkadaşlar, kullanıcı nereden cevap versin? E, radyo butonu ile şık yapabiliriz veya gene klasik olsun, radyo butonu hiç girmeyelim. E, text field'dan cevap versinler. E, içini boşaltayım şimdi bunun. E, bir label cevap için, bir label da aynı şekilde cevap için, burada finally için bir label ekliyorum. Finally'nin ne olduğunu anlatınca ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Ve buraya bir buton koyuyorum. E, butonumun adı e, cevapla. E, hemen zaman kaybetmeden e, şunları da yapalım. Sonuç diyelim. Şuraya da F iki nokta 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 diyelim ve şunu şu şekilde uzatalım. Aynı şekilde bunu da böyle uzatıyorum. Finally, try catch nedir arkadaşlar? Ee, biz e, else if yapısını incelerken e, örnek veriyorum, boş veri göndermeyi kontrol edebiliyorduk. E, nasıl söyleyeyim, yanlış cevap girildiğini kontrol edebiliyorduk. E, peki adam klavyeden artı, eksi veya karakter girerse ne olacak? Bütün karakterleri veya adamın ne gireceğini tahmin edip önceden e, bunları kontrol edemeyeceğimiz için try catch yapısı bize burada e, yardımcı oluyor arkadaşlar. Nasıl olduğunu hemen incelemeye başlayalım. E, cevapla butonumun altına öncelikle ben if yapısındaki o olaylarımı gerçekleştiriyorum. Öncelikle bir cevap diye bir e, değişken oluşturayım. Integer türünde cevap eşittir. E, Türkiye'nin bölgeleri kaç arkadaşlar? yedi tanedir. yedi diyorum. Bir numlock'um kapalıymış. E, yedi diyorum ve değişkenimi oluşturuyorum. Ondan sonra if yapımı oluşturup öncelikle e, buraya boş gönderilecek olan veriyi bir e, neydi metodum? Equals. Equals'la neyle karşılaştıracağım? JTextField içerisinden gelen e, verimle karşılaştıracağım. Get ile alayım bunu. Aldığım verimi burada karşılaştıracağım. Boş veri göndermişse bana diyecek ki JLabel üçte JLabel üçte bana diyecek ki set içinde e, Boş veri giremezsiniz. Hemen buraya tekrar if diyorum. Burada da eğer kullanıcı, şunu zaman kaybetmemek için otomatik alalım şuradan. Eğer kullanıcı doğru cevabı girmişse neydi cevabım? Cevap eşittir eşit e, percent'te bunu çevirmem gerekecek. Integer nokta percent diyorum. E, buraya gelecek olan verimi alıyorum. Nokta getText ile de bunu aldım. Cevabın içine atıyorum. Eğer doğruysa gene JTextField üçümün içinden içinde e, yazdıracağım. Ne yazacak? Doğru cevap desin. Şuraya da ünlem koyalım. Eğer bunlar da değilse arkadaşlar yanlış cevap olacaktır. Yanlış cevabı da buraya yazdıracağız. Yanlış cevabımızın içine de şu şekilde, pardon, şu şekilde yanlış cevap desin. Şöyle ünlemler koyalım. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakalım doğru yaptık mı? Ee, herhangi bir sayı giriyorum. Yanlış cevap. Boş veri gönderiyorum. Boş veri gönderemezsiniz dedi. Ama bakın bir hata verdi burada. Boş veri gönderdim. Bunu yazdı ama hata. Programda bir hata var. Bizim göremediğimiz altta. Bu hataları falan şimdi try catch ile engelleyeceğiz arkadaşlar. Bir de doğru cevabı gönderelim artık. Doğru cevap dedi. Şimdi try catch nedir arkadaşlar? Önce try bloğuna bakalım. Try, catch, finally bu üçü birbirinden ayrı, yani ayrı görevler yapıyor arkadaşlar. Ama birbirinden bağımsız değiller. Önce try diyorum ve bakın arkadaşlar. Try hata söz konusu olabilecek olan kodların yazıldığı bloktur. Herhangi bir hata söz konusu olabilecek olan kodlar try bloğunun içine yazılır. Buraya. Şöyle ileri alayım bunu. Try bloğunun içine alır ve hata söz konusu olabilecek bloklarda hata meydana geldiğinde catch bloğunun içi çalıştırılır. Ama burada bir önemli nokta var. Catch bloğunun içinde çalıştırılacak olan kod hangi türde bir hata olduğunu anlaması ve buna göre cevap vermesi gerekiyor, değil mi? Onu da normal parantezlerimin içinde bakın Ctrl Space'e basarak hangi tür bir hata olacağını buradaki metotlardan herhangi birini seçiyorum. Benim hatam Number Format Expression diye bir hatam var. Onu alıyorum ve yanına e, number format expression'ın aklında tutabileceği bir buraya basit bir e, değişken atıyorum. E diyorum buraya da. Sonra süslü parantezlerimi açıp hata söz konusu olduktan sonra verilecek olan cevabımı da buraya aynı şekilde yazıyorum ve JTextField içine set ediyorum. Buraya da diyorum ki sayısal değerler dışında ya da şöyle diyelim, sadece rakam giriniz. Sadece rakam giriniz dedik. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi. Bakın boş veri gönderdiğimde sadece rakam giriniz. Yani boş veri de gönderemezsiniz. Bakın hata da vermedi. Ee, herhangi bir y artı yani yüzde işareti gönderdiğimde sadece rakam giriniz dedi. Hata vermedi bakın programı. yedi dediğimde doğru cevap veyahut şöyle rakamlar girdiğimde yanlış cevap dedi. Peki finally nedir? Finally de arkadaşlar try catch çalıştığı durumda, yani hata söz konusuyken veya hata söz konusu olmadığı durumlarda dahil her durumda çalışacak olan yapıdır. Finally diyorum. Finally'imde şöyle yapalım. Buraya da diyelim ki J textfield dört nokta set text set text diyelim. Ee, başarılar ya da şöyle yapalım. Ee, gayet güzel gidiyorsunuz. Ve aynı şekilde bunu da çalıştıralım. Bakın boş veri gönderiyorum. Sadece rakam giriniz, gayet güzel gidiyorsunuz. yedi dedim, doğru cevap, gayet güzel gidiyorsunuz. Herhangi bir, herhangi bir farklı bir rakam giriyorum. Yanlış cevap, gayet güzel gidiyorsunuz. Her halükarda çalıştırılan kısma da finally diyoruz arkadaşlar. Try catch çok önemlidir aslında. Nasıl? Ee, biz if else karar yapılarını veya for döngüsünde hata gelebilecek olan durumları her yerde kullanırız. Bu genelde if else de kullanılır arkadaşlar bu arada. Ee, try catch'i sık sık kullanacağımız yerler olacak. Hatanın söz konusu olabileceği yerler olacak, döngüler olacak, karar yapıları olacak. Oralarda biz try'i ve catch'i kullanacağız arkadaşlar. Ve siz de kullanın arkadaşlar. Try catch'i programımızda bol bol kullanın. Ee, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Ee, kolay gelsin arkadaşlar.